Bu konuyla ilgili sorulacak çok soru var ama onlardan biri de şu.
Evet.
Efendim e, tabii önümüzdeki süreçte bir seçim kampanyası başlayacak. Yani e, adaylar e, belki de e, konuşmalar yapacaklar, halkın arasına karışacaklar, mitingler düzenlenecek.
Evet.
Dolayısıyla Sayın İhsanoğlu'nun da bu noktada e, nasıl bir seçim kampanyası yürüteceği merak ediliyor ya da bu noktadaki performansı e, çok merak ediliyor.
Evet.
Siz ne nasıl öngörüyorsunuz yani e, Sayın İhsanoğlu'nun e, meydanlardaki performansının nasıl olacağını düşünüyorsunuz?
Meydanlardaki performans. Evet.
Bir bu, bir de tabii e, hem Milliyetçi Hareket Partisi hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı e, dolayısıyla bu isim için çalışacak.
Hı hı.
Partililer bu isim için çalışacak. Ama bir taraftan da eleştiriler varken e, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi tabanının bu noktada e, yeteri kadar iyi çalışacağını düşünüyor musunuz? Bunun nasıl o bir etkisi olacaktır seçim kampanyasına?
Aslında objektif bir tespit yapar isek biliyorsunuz Türk milleti ilk kez doğrudan kendi Cumhurbaşkanını seçiyor. Yani bu kanun, anayasa değişikliği ve akabindeki kanun teklifi de ben de hazırlıklarında bulunmuş idim, çalışmalarında. Ne kadar zorlandığımızı hatırlıyorum. Çünkü biliyorsunuz işin propaganda boyutu var, işin finansal efendim boyutu var. Dolayısıyla öyle bir sistem geliştirilmeli ki anayasada belirtilen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birliğini ve bütünlüğünü temsil eder ilkesinden de ayrılmayacak bir seçim dönemi yaşaması, yaşanması gerekiyordu.
Evet.
E şimdi e, samimiyetle söylüyor, söylemeliyim ki bazı şeyleri biz de, yani bütün Adalet ve Kalkınma Partisi de, C H P'de, M H P'de sahada öğreneceğiz. Yani ilk kez çünkü şey seçiliyor, doğrudan Cumhurbaşkanı seçiliyor. Bazı aksayan taraflar olacak mutlaka.
Hı hı.
Bunun da bir sonraki seçimler öncesinde giderileceğini düşünüyorum. E, tabii e, burada şöyle bir husus var. Şimdi e, Sayın Başbakan eğer aday olacak ise zaten tercihini ortaya koydu. Dedi ki e, ben e, efendim terleyen bir cumhurbaşkanı olmak istiyorum.
Evet.
Yani bunun anlamı başbakanlıktaki bütün yetkilerimi efendim alıp Çankaya'ya çıkacağım. Dolayısıyla fiilen yarı başkanlık sistemine geçeceğim gibi bir tercih ortaya koydu. Şimdi e, bu tabii anayasal sistemimize aykırı. E, onun bu manada uygulayabileceği seçim stratejisi ile parlamenter sistemin cumhurbaşkanı olmasını istediğimiz Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nun uygulayacağı seçim sistemi, seçim stratejisi farklı olacak.
Yani kaldı ki e, Sayın İhsanoğlu da sokaktaki adam değil. Yani söylediğim gibi birazcık mürekkep yalamış, birazcık etrafıyla ilgilenen herkes aslında bu ismi aşina.
Evet.
Dolayısıyla biz bu ismi yeniden e, tanıtma, e, tanıtmak için çok büyük gayret göstereceğimiz, göstermemiz gerektiğini düşünmüyorum. Ama elbette e, kitle iletişim araçları mutlaka kullanılacak. Belki çok e, sınırlı olmak üzere büyük şehirlerde belki bir takım e, doğrudan kampanyalar e, yürütülecek. E, bütün bütün bunlar e, gerçekten Türkiye için yeni. E, yaşayarak göreceğiz ama Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz üzerimize düşen her şeyi yapacağız. Bir de tabii ben Isparta Milletvekili olarak iftiharla belirtmeliyim ki e, Sayın İhsanoğlu da Isparta'nın eniştesi. E, kıymetli hanımefendi de e, Isparta Şarkikaraağaç ilçesinden. Dolayısıyla e, bir de böyle bir gönül borcumuz var. Bütün Isparta, e, bütün Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri emin olun sahada efendim e, terinin son damlasına kadar Türkiye'yi Recep Tayyip Erdoğan belasından kurtarmak ve yeni bir e, dönem açmak üzere mutlaka e, damlatacaklardır.
Sayın İhsan